Lan bu nasıl bir oyun lan böyle lan?
Kaldıracağım. Hatalarından ders çıkar.
Çok güzel.
Oğlum olduğum yerde iki tane W attım, iki tane kill aldım. Bu nasıl bir saçma bir iş?
<laughs>
Böyle bir oyun başlangıcı mı olur lan?
Lak lak edecek vakit yok.
Tamam. Çok güzel oldu be.
Yakaladın mı?
Evet, güzel başlangıç yaptık Ryze'da.
Evet,
Ya böyle baskın atmazlar herhalde.
Bıçak sırtında yürüyorsun.
LB'yi dürtebiliriz şu an. Hatta level'de üstün olacağım şu anlık. 1 milyon. 10 milyon. 2-0 Ryze başlamak, bir de asistle başlamak, ne bileyim.
Hiçbir şey bilmiyorlar.
LeBlanc biliyor. LeBlanc karşı nasıl oynamalıyız olsun videonun adı demiyor. Ne diyorsun Berkay?
mantıklı.
Sırtımda ne mi var? Seni hiç ilgilendirmez.
Nasıl kısalım senin sesin gariplerden geliyor yine. Böyle bir dürtelim eyle ufaktan bir. Aa, gelmedi LeBlanc. Niye öyle bir şey oldu? Farmda üstüne geçeceğiz şimdi.
Hikayenin dönmeye
Adam milyona yaklaştığı an bekliyorum, bekliyoruz. Yaklaşmıyor.
Mühürle.
Böyle yaklaşmadı yine lan. Yaklaşsana milyona.
Hazırla.
Tamam, bu kadar milyonun LeBlanc çoğunu alamayacak büyük ihtimalle. Bakalım 12 milyon kaçını alacak merak ettim.
Felaketin eşiğinden dönmekte üstüme yok.
1 milyon aldı. Yetenekli 2 milyon aldı. Oh güzel. Tamam. 7 milyonda 8 milyonda falan 2-3 milyon aldı. Çok iyi. Tek kârı Peksimet'le başlaması. Bizden biraz daha fazla eksi doldurabilir.
Yaklaşma.
Rakip jungle'da hiç görmedim ben.
Sonuç ne ara geldim?
Rakip jungle nerede acaba? Aa, buradaymış.
Dal. Sonun kötü olacak. İşte.
Geldik geldi. Çok güzelsin be.
Helal be.
Ben dünyayı kurtarmakla meşgulüm, millet...
Jarvan ikinci kesimiz oldu. Gayet iyi.
Şak.
Benim pushlamasam da olurmuş aslında ama artık pushlayacağız, yapacak bir şey yok. LeBlanc bana hareket yapmak için bekliyor ama kırmızım var, canım dolacak, sıkıntı etmiyorum o yüzden.
Dünyanın sırlarını hiç bilmiyorlar.
Level de aldım. Düz vuruşla da dürtersem bu adamın can doldurmasını engelleyebiliriz ve kırmızının yakmasıyla adamı yakabiliriz birazcık.
Rünlere dokunamazsın.
Tamam, dönelim. Zorlamanın mantığı anlamı yok. 1300 gotem bitiremedik. LeBlanc bana gelecek. Gel bakalım gel. Bir düz vuruşa. Güzel. Yakma hasarı da.
Açtığım her fersah başına bir rün bulsam şimdiye çoktan bulmuştum.
Sadece düz vuruşa yapsak bile bu adamı kesebileceğiz biz şu an. Ve EW atmamız gerekiyor. Mana olarak da 40-80 mana. 80 manamız da var. O da bana yaklaştığı an EW oto oto yapsam bir ihtimal. Biraz daha fazla veriyoruz ama
Bunu sen istedin.
40-80 110. Evet, Q da atabiliyoruz şu an. Ops. Aga be, dönüşte yakaladık. Yakalayamadık. Tamam, dönelim artık, bokunu çıkarmayalım.
Bunca güç zapt edilemez. Büyücü işlerimi halledip
Şu an gayet iyi durumdayız. Hatta şu lane'e pushlarım ben ya. Çünkü Ryze'la biz pushlarız ya. LeBlanc dön geriye sen.
büyü felaketimiz de olabilir, kurtarıcımız da.
C4 burada.
Gördüm onu. Güzel dönüş yapıyoruz.
Şu rün kralıların şefkati ahmaklıkla boy ölçüşüyor.
Daha şu lane'de pushlamam lazım. Kanon minyon grubu değil. 80 mana yok. 76 mana lazım. Garibim kanon minyon grubunu itmeye çalışmış, istememiş. Oo, güzel, arkaya tekleyebiliyoruz şu an neredeyse. Günümüz varken şuraya totem atalım.
Hakiki silah bilimdir.
Bir de şuraya totem atalım biz abi. Jarvan'ın gelebileceği yerlere.
Gafil avlanmayı sevmem.
Tamam. Bu tarafa yakın oynayacağız artık. Böyle bir atalım mı? Tek atabiliyoruz mu? Yok, bazılarını atamıyoruz.
Yaklaşayım deme.
Yanlış. Takım dakikayla yaşıyor diyor. Ne alaka ki? Puşa devam. Hiç bırakmayacağız puşu elimizden.
Bazı suları bulandırmamak gerek.
Tamam, manamızda sıkıntımız yok. Manamız da doluyor. Lane pushluyoruz. Şuradan bir tane play sökeceğiz.
Kazanamazsın.
Minyon da iyi, fena değiliz. Ama rakip de güzel minyon yapıyor. Onu da hakkını yemeyelim.
Hedef.
Sadece bir item daha aldığımızda arkaya rahatlıkla tekleyebileceğiz.
Günlerde yazılı. Yenileceksin.
Botta bir şey çıkmaz bize. Şöyle bir yürüyelim, ormanı temizleyelim bari rakibin. Burada Jarvan. Bu adam kırmızısına mı geliyor? Yok, kırmızısı yok.
Koca ülkelerin sus pus oluşuna tanık oldum. Lanetliler.
Flashları var.
Hazırla. Gel de gör. Öğrenme azmim asla yok olmayacak.
Şu an tamam, tek atabiliyoruz arkaya. LeBlanc yok. Jarvan da yok.
Güç en sağlam benliği bile değiştirir.
Jarvan vadi aldı.
Demek bana gelecek onlar. Ben mi bota yürüyorum be? Atma ulti be.
Beyhude bir ölüm daha. Yüklen. Halütüf halanet. Ne farkı var ki?
Oyundan niye attı beni ya?
Bilmiyorum ama midi açtılar. Alamet.
Geliyorum ben.
Ben 3'te 4 tane plate gitti.
Onları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Büyük spire mi acaba ki? Gel Jarvan'cım.
Mühürle.
Geldim.
Hiç ders almıyorlar. Sen bir hiçsin.
Aga öldü o da. Çok güzel.
Tez ama ihtiyatlı. İşte.
Hepsini bulduğum vakit solup gideceğim.
Tamam, Aphelios alır onda. Gayet güzel. Leve'yi bir kez daha kesmiş olduk sayede.
Bu rünlere bakmak sizin gibilerin harcı değil.
Tamam, barikata düşmeden iki barikat alır mıyız? Birini aldık da ikinciyi alırız zaten. Minyon çok. Büyücü minyon 5 tane. İyi aynı. Barikatta yine eşit aldık en azından. Alamet olmasına rağmen rakipte.
Dehşet köşe başında bizi bekliyor. Domino taşları gibi.
Ulan önünde bir tane minyon kaldı. Şerefsiz bir gitmedi lan.
En son ne zaman soluklandığımı hatırlamıyorum bile.
Tamam. Midimi işte aldık. Boş durmadan şuradan bir tane kuşları da temizleyelim abi. Farmımız şu an fazlasıyla iyi.
Sımsıkı.
BB dönmemiş. Bize bir komboda öldürür abi.
Ben ölürsem karşıdan yok edilmeli.
LeBlanc karşı bu canlamada durmayın. Ben şu an güçlü olduğum için durmaya çalışıyorum. Geç şu canı tek atam atar ha. Zaten. Combo yapsa full. Oy, ben ona tek atıyordum. Rakibin kuşlarını da temizleyeyim ben. Jarvan şu an yok. Ölüyor hem de.
Ömrünün her günü için şükretmeyi bil.
Tamam. Midimiz ses. Midi bir daha pushlayalım. Bir grup daha var şurada minyon.
Tökezleyebilirim ama pes etmeyeceğim.
Onu da temizleyelim. Gayet güzel. 12 level olduk. 3 level diff attık mid'e. Gayet güzel. TP ile gider miyiz oraya bir?
Kimse bu vazifeye layık değil.
Gayet güzel.
Mücadele beni bekler. Son şansın.
Gel bakalım Jarvan bana bir EQ at hadi.
Fırla.
Jarvan hasar yemedi. Jarvan gelecek şu an bana. Akladı bir yerde eminim ben ona.
Beni mi takip ediyorsun?
Ulan ulti kullandı, çok iyi. Ben midden ikinci kuleye bastıracaktım ama lakin Yasuo geldi.
Şimdi buz gibi şarap iyi giderdi.
Aphelios da iyi, fena vurmuyor ha. Ben güzel. Şimdi LB'ye Q, E, Q, W, Q de atsak o adam ölür direktmen.
Parşömenimin ihtivasını söylerim tabii.
Ay hasara bak.
Lakin seni yok etmem gerekir.
Aga be. Seni bir kilitledim ben orada. Bir şöyle bir kusura bakma bir. Özür dilerim. Şöyle bir sana da bir kusura bakmayın, azıcık fazla vurabilirim.
Bir anlık gaflet her şeyin sonu getirir.
Özür dilerim hepinizden. Lan ben kiralamadım. Niye böyle oldu? Aphelios vurdu herhalde son vuruşları hep. Bunlar sur verecekler ama sur vermiyorlar. Neden böyle bir şey bilmiyorum. Süratçı çok OP ya ürünlerden.
Ah, medeniyette bağımlı
Tamam, buraya ittiğimiz gibi abi bota geçiyoruz. Bottan farm alacağız.
Gidelim, önümüz açıldı.
Son AP'miz 170 AP, fena değil.
Mühürle. Hazırlan.
Süratçı şey olduğu için bir de kozmik olduğu için hızlandırıcı çok güzel bekleme süremiz var abi.
Ben yalnız çalışırım. Ayak bağına lüzum yok.
Yani yetenek hızı 90 şu an. Sürekli yetenek atabiliyoruz.
Yakala.
Bu şekilde olduğu gibi de rakip maviyi de alalım. Rakip maviye gelir mi Jarvan? Tahminin gelmesi gerekiyor.
Bir kez olsun deliksiz uyuyabilmek isterdim.
Ya totem atalım biz bir. Aha buradalar. Geldim.
Öyle bir ahmak daha. Bu fanilere değer veriyorum.
Gel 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 gel.
O yüzden yanıma çok yaklaştırmıyorum ya. Hiç şüphem daha da
<laughs> Oy fazla gelmişiz.
sıcacık bir yemek, çıtırdayan bir ateş. Bir gün.
Aga be, yetenek atamadık ki. Alistar'ın stun'ı güzel geldi.
Gece.
2.68 saniye stun'lı kaldık.
Ben öleceğim ama sen öl. Benim gördüklerimi onlar idrak dahi edemez.
Hadi. Rünler bizi çağırıyor.
Geri dönmeyelim.
Ateşle oynuyorsun. Tut. Hı?
Midi pushlayalım hızlı bir şekilde. Yoksa bu oyunun birazcık sıkıntısı var. Adama birden baskıda güzel de baskıda can çalma ağırlar vesaire şey almış adamlar.
Geçmişe saplanıp kalma. İlerle.
Pushlayalım abi sürekli. Şu an 2v1'im var benim. Alım geriye azıcık. Manayı da fullleyelim.
Bu dünyanın kıymetini bil. Toprak bile çaresiz.
Hayır, bu kadar free kill aldığını hiç görmedim ben. Birinin kralını aldığını.
Vakit daralıyor.
İkinci R'ye bassam kesecektim ikisini ya. Basamadım.
Dikilen her şey elbet yıkılır.
Aga be.
Asıl hikmet gücü zapt etmek.
İyi dojladı. Adam aldığı cana bak, anasını satayım. 10 canlı 100 can yaptı adam. Geldim baronu da alırız buradan şu an.
Kaygısızın teki olsam işim daha kolay olurdu.
Bakın 5v yapsak aslında alacağız da adamlar 2v de alıyoruz, 3v de alıyoruz.
Girdiğim an.
Tam 16 oldum, gayet güzel gücüm var şu an.
Ben adamlara girerim ama bana hiç güvenme bu arada. Yine atabilir oyunu.
Yüklen. Diz.
Geldi burada bir tanesi.
Geçmişten ders alınmayınca ben devreye giriyorum.
Sen orada bekle.
Burada. Aha.
İrade gücüyle.
Güzel.
Bu sefer ağzına sıçtım bu sefer onu. Gelsin bakalım, Alistar da yok. Ya su ne bok yiyeceksin, gel. Gel gel buraya gel, buraya gel. Gitme oraya, gitme gel. Biliyor bu kuleye.
Domino taşları gibi. Rüya değil, geçmişin kabuslarını görüyorum.
Ben niye vuramıyorum birine? Yasuo.
Oy can.
Yasuo gel buraya, Yasuo gel buraya Yasuo. Ali direkt bana koşacak. Ali bir sal beni Ali. Gelsene de buraya. Bitir abi, bitir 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 bitir. Oy ne oynadık lan, MJ 0'da 16 yaptık. GG. Video hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın dostlar. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.